Ahmet Çakar 30 Mart 1962 tarihinde Çankırı'da doğmuştur. Babası da bir doktor olan Ahmet Çakar, 1980 yılında İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdikten sonra aynı yıl İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimine başlamıştır. 86 yılında pratisyen hekim olarak göreve başlamıştır. Babası Mustafa Çakar da hem hakem hem de hekimdi. Babasının hakem toplantılarını yakından izleyen Ahmet Çakar, 19 yaşında hakemliğe başlamıştır. Çakar hakemlik kariyeri boyunca 100'ün üzerinde uluslararası maç ve derbi karşılaşması yönetmiştir. Avrupa Şampiyonası'nda üst düzey maç yönetmiş iki Türk hakemden biridir. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde görev yapan 3 Türk hakemden birisidir. 1997 yılına kadar hakemlik yaptıktan sonra köşe yazarlığı ile radyo ve TV'de yorumculuk yapmıştır. Uzun süre Telegol programında yorumculuk yapmıştır. 25 Şubat 2014'te Mecidiyeköy'de Profilo Alışveriş Merkezi'nin arkasında bulunan hekimlik yaptığı sağlık ocağından çıkarken vücuduna isabet eden 5 kurşunla vurulmuştur. Sabah gazetesinde spor yazarlığı, Fox'ta yayınlanan Ahmet Çakar'la Şansa Bak adlı yarışma programı, Kanal Türk'te yayınlanan Telegol programında futbol yorumculuğu, ATV'de yayınlanan Ahmet Çakar'la Zor Karar yarışmasında sunuculuk, Show TV'de Altı Pas isimli programda yorumculuk yapmıştır. Ahmet Çakar şu anda yorumculuk görevinin yanı sıra asıl mesleği olan hekimliği de sürdürmektedir. Ayrıca spor yazarlığı ve yarışma sunuculuğu da yapmaktadır. 3 yabancı dil bilen Ahmet Çakar, 93 yılında Arzu Çakar ile evlenmiştir. Aslı ve Aylin adında iki kızı vardır.